Arkadaşlar herkese selam, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. Uzunca bir süredir beklediğimiz güçlü bir direnç noktası olarak kabul ettiğimiz Bitcoin'de 29.000 direncini nitekim bir saat önce kırabildik. Çok şükür olsun kırıldı. Flama hareketimizde yukarı yönlü ibreyi çevirdi arkadaşlar. Şimdi 29.000 direnci kırıldıktan sonra 30-32 binleri konuşacağız diyorduk. Nitekim bu gecenin kapanışı oldukça önemli. 29.000'in üzerinde dirayetli kaldığı sürece yarın gün içerisinde 31.000 bandına kadar çıkabiliriz arkadaşlar. Anlık yükselişler gelebilir. Çok dikkat edin. Şimdi detayları inceleyeceğiz. LUNC tarafında da bildiğiniz üzere gün içerisinde yoğun bir mesai vardı. LUNC için ne vardı? Mesela Terraport eklenmişti. Detaylar geliyor, gelmeye devam ediyor. Bunları konuşacağımız güzel dolu dolu bir video olacak. Abone olup şimdiden abone olup like atıp yerinizi alın arkadaşlar. Önemli bunlar bizim için. 2 saniyenizi ayırın. Abone olun, like atın. Şöyle ki arkadaşlar, Bitcoin için demiştik ki 29.000 direnci kritik nokta kırıldı, kırılacak derken nitekim kırabildik. CoinMarketCap değerleri üzerinde şu anda devasa bir hacim artışı var Bitcoin'de. %74'lük bir hacim artışıyla deli gibi yatırımcı topluyoruz Bitcoin tarafında. Şimdi Bitcoin piyasa hakimiyetine baktığımızda %47'nin üzerlerinde piyasayı domine eder vaziyette. Bu para bir altcoin'lere artık yavaştan akmaya başlayacak arkadaşlar. Şimdi asıl olan kısım burası. Yani yavaş yavaş artık altcoin'lerde Bitcoin'in yükselişinden etkilenmeye başlayacak. Şimdi Bitcoin tarafında beklentimiz nedir? Dediğimiz gibi bu gecenin kapanışı 29.000 üzerinde dirayetli kalması durumunda yarın 30-31 binlere gelebiliriz. Bitcoin tarafında kısa vadede girecek arkadaşlar için şunu söyleyebilirim. Kaldıraç işlem yapacaklar için. Yani 29.000 direncinde biraz beklemeleri lazım. Bir kontrol etsinler. Burada bir yatay kanal küçük de olsa oluşturacak mı yoksa yukarı geri aşağı yukarı iğnelemeler mi yapacak? Eğer aşağı geri iğnelemeler yaparsa risk var demektir long girecekler için, ama burada bir yatay kanal başlarsa arkadaşlar dediğim olay başlar. Yani yukarıya doğru yönümüzü çevirip 31.000 bandına kadar çıkabiliriz Bitcoin tarafında. Şimdi Bitcoin'i şöyle köşeye kattığımızda LUNC tarafının gündemine geldiğimizde şimdi arkadaşlar LUNC tarafında neydi? Bugün Terraport işte hacklendi. Terraport'un hacklenmesinin ardından LUNC çok büyük bir gündem oldu. Şimdi Twitter'da da iş ve finans dünyasında nitekim LUNC birinci sırada trend topic olmuş vaziyette. Birçok kişi yine parasını kaybetti LUNC tarafında bu hacklenmeden dolayı, yani haksız yere durduk yere paralarını kaybeden insanlar oldu. Bunun için Terraport'tan bir açıklama geldi. Herkesin parası herkese tekrardan dağıtılacak. Bununla birlikte KuCoin, Huobi, MXC, Binance gibi büyük borsalarla işbirliğindeyiz, anlaşmadayız gibisinden içimize su serpen açıklamalar gelmeye devam ediyor. İçiniz rahat olsun. Terraport burada devreye girip herkesin parasını gönderecek. Bu hacklenme olayı ile ilgili de bunun üzerine kapatmak için daha güçlü adımlar atacağını ben düşünüyorum arkadaşlar. Terraport nitekim LUNC'un geleceği için oldukça önemlidir. Bitcoin tarafındaki bu artış devam ederse de ben LUNC'un fiyat bandında yükseleceğine inanıyorum.
Nitekim zaten 12.34'lerden 12.45'lere kadar geldik. Hani çok yüksek bir rakam değil tabi ama Bitcoin'den ufak da olsa etkilendik. Çok az da olsa etkilendik diyebiliriz arkadaşlar. Aslında LUNC tarafında biraz daha sabretmemiz gerekiyor dostlarım. Bunu söylemekten yana faydalar var. Dediğimiz gibi şu an kilitlendiğimiz nokta Bitcoin'in 30.000 direncini kırıp kıramayacağı, 29.000 üzerinde dirayetli kalıp kalamayacağıdır dostlarım. Bunu da eğer yerine getirirsek Bitcoin tarafında işler iyiye gidecek demektir. Yine gün içerisinde detaylar gelecek, bir video daha hazırlayacağım. Daha detaylı bir video. Yorumlarda mutlaka yorumlarınızı belirtin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.